Switch.
Canlar ciğerler merhaba, Baba Hocalara hoş geldiniz. Ben Onur Hoca. Köklü Sayılar iki ile birlikteyiz. İzlemediyseniz önce birinci kısmı izleyip gelin. Peki biz birinci kısımda neler öğrendik? Kök nedir'i öğrendik. Kökten nasıl kurtuluruz bunu öğrendik. Yeni nesil bir çözme yöntemi öğrendik. Şimdi köklü ifadelerin karesi nasıl alınır? Sayı kökün içine nasıl yerleştirilir? Toplama çıkartma işlemi, çarpma, eşlenik işlemlerini öğreneceğiz bu dersimizde. Baba Hocalara abone olmayı, bizi beğenip bize yorum yapmayı unutmayalım. Geçelim köklü sayılarımızın devamına. Öncelikle kare köklü ifadelerin karesi nasıl alınır? Çok da zor değil. Eğer ki dışarıda bir sayı varsa dışarıdaki sayının karesini alıp kökün içindekiyle çarpıyoruz. Burada iki var. ikinin karesi dörttür. Kökün içiyle de çarpıyoruz. Kökün içinde de üç var. dört ile üçün çarpımı o zaman bunun sonucu on ikidir. Dışarıda üç var. üçün karesi dokuz. dokuz ile beşi çarpıyoruz. dokuz kere beş kırk beştir. dördün karesi on altı. on altı ile üçü çarpıyoruz. kırk sekizdir. beşin karesi yirmi beş. iki ile çarptık. ellidir. Peki kök yoksa biz bunu köklü nasıl yapıyoruz? Yani kökün dışındaki sayı kökün içine nasıl giriyor? Aslında benzer şekilde kökünüzü açıyorsunuz. üçün karesini alıp üç ile çarpıyoruz. üçün karesi dokuz, üç ile çarptık yirmi yedi. Kare almamızın sebebi karekök olduğundan dolayı. dördün karesini alıyoruz on altı, iki ile çarpıyoruz otuz iki ve kökünüzü açıyorsunuz. Bu kök otuz ikidir. Kökümüzü açtık. ikinin karesi dört, beş ile çarptık yirmidir. üçün karesi dokuz, bunu yedi ile çarptık altmış üç, kökümüzü de açtık. Hepsi karekök olduğu için sayıların karelerini aldık. Burada küp kök var. Küp kök olduğundan dolayı dışarıdakinin küpünü alıp içeriye yerleştiriyoruz. Yani burada ikinin küpü alıp içeriyle çarpıyoruz. Bu sefer küp kök ikinin küpü sekizdir. beş ile çarptım kırk olur. Yani girdireceğiniz kökün derecesi neyse sayının o kadar kuvvetini alıp kökün içine yerleştiriyoruz. Şimdi önemli bir kısım, dikkat, hiçbir reel sayının çift kuvveti negatif olamayacağı için negatif bir sayının çift kuvvetten kökü reel sayı değildir. Size köklü ifadeler verip bu köklü ifadelerin hangileri reeldir ya da değildir tarzında sorabilirler. Neye bakacaksınız? Eğer ki kökünüzün derecesi çift ise Kökün içinin negatif olmaması gerekir. Kökün içi pozitif olacak. Nasıl mı? Şöyle. Kökümüzün derecesi hiçbir şey yazmıyor. Burada görünmeyen ikiniz var. Yani kök derecesi çift. İçeride yazan dokuz artıdır. O zaman bu bir reel sayıdır. Devamında kökün derecesi gördüğünüz gibi burada yine çift. Kökün içinde negatif var. İşte böyle bir durum olamaz. Bu reel sayı değildir. Devam. Kökün derecesi hiçbir şey yazmadığı için yine iki. Burada eksi beş var demeyin. Eksi beşin karesini alıyorsunuz. Eksi beşin karesi yirmi beş. yirmi beş pozitif. Pozitif olduğundan dolayı bu sayımız da reeldir. Buna dikkat. Eksi beşin parantez karesi ile eksi dört kare aynı anlama gelmez. Bu dördün karesini al on altı. Önünde de eksi var. Burası eksi on altı demek. Kökün derecesi çift. Kökün içi negatif olabilir mi? Olamaz. Bu reel sayı değildir. E, kuvvet tekse, tekse canı cehenneme. Hiç önemli değil. Kökün içi eksi de olabilir, artı da olabilir. Her şey olabilir. O yüzden ne diyoruz? Bu direkt reel sayıdır. Kontrol etmeye bile gerek yok. Bu direkt reel sayıdır. Niye? Çünkü kök dereceleri tek. Kök dereceleri tekse her şey olabilir. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani bu reel, bu reel, bu reel ve bu reel, diğer ikisi reel değiller. Peki kökün dışına bu sayılar nasıl çıkarlar? Eğer ki sizin dereceniz çift ise kökün dışına mutlak değerde çıkmaları gerekir. Yani burada görünmeyen ikimiz var. E burada da iki var. Bunlar birbirlerini götürecekler. Ama derecemiz çift olduğundan dolayı mutlak değer eksi üç olarak dışarıya çıkacak. Yine aynısı kare ile karekök birbirlerini götürdüler. Derecemiz çift. O sebepten dolayı mutlak değer iki eksi kök üç diye dışarıya çıktı. Eksi dikkat bak derece ne? Tek. Tekse mutlak değer yok. Aynen çıkar. Yani bununla bu birbirini götürürse bu dışarıya bir eksi kök üç şeklinde çıktı. Normal parantezde çıkıyor. Şimdi mutlak değer çözümü yapacağız. Ne yaparız? Mutlak değerden kurtulmak için mutlak değerin içinin işaretini belirleriz ve o belirlediğimiz işaretle çarparız, çıkartırız. Burada mutlak değerin içerisinde eksi üç var. Yani bu eksi demektir. Tepeye yazdık. ikiden kök üçü çıkaracağız. Acaba hangisi büyük? Nasıl anlarız bunu? Karelerini alırız. ikinin karesini alırım. dört yapar. Kök üçün karesini alırım. Kökten kurtulur. üç yapar. dört, üç. Demek ki bu iki dediğiniz şey kök üç dediğinizden daha büyükmüş. Şöyle de bulabiliriz işareti. dörtten üçü çıkartın. bir. E bir pozitif.
Demek ki buranın işareti pozitifmiş. Bu kuvvet zaten mutlak değerde değil burası. O yüzden işaret belirlemeniz gerekmiyor. Şimdi bu eksi. Burada da eksi var. Çarptık. Bu kısım üç oldu. Artıysa aynen çıkar. iki eksi kök üç oldu. Utanmayın. Bunu da dağıtın. Eksi biri eksiyi dağıtıyorum üzerine. Eksi bir. Eksi ile eksinin çarpımı da artı kök üç. Gerekli sadeleştirmeler. Bak ne oluyor? Eksi kök üç artı kök üç gitti. üç, iki daha beş, bir çıktı. Demek ki sonucumuz dörtmüş. Şimdi ne öğrendik? Eğer ki ifadeyi kökün dışına çıkaracağız. Derecemiz çift, mutlaka onu mutlakta çıkarıyoruz. Kuvvet tekse fark etmiyor. Olduğu gibi çıkar. Geldik ona benzer bir şeye. Ne dedim biraz önce? Benim kuvvet derecem çift ise. Derece çift ise kökün içinde yazan ifadenin yani x'in büyük eşit sıfır olması gerekir. Yoksa bu reel sayılarda tanımlı olmaz. Derece tek mi? Bunun canı cehenneme. Hiçbir önemi yok. Direkt silebilirsiniz. Yani buradaki x dediğiniz şey tüm reel sayılar olabilir. Eksi de olabilir, artı da olabilir. Hiç fark etmez. Biz sadece kuvvetleri, dereceleri çift olanlara bakacağız. Gelelim sorumuza. Burada derecesi iki, çift. O zaman bu önemli. Ne diyeceğim? İçeride yazan şey x artı iki dediğiniz şey büyük eşit sıfır olmalı. ikiyi utanma gönder öbür tarafa. X büyük eşit eksi ikiymiş cepte. Burada ne yazıyor? Tek. beş yazıyor. Tek. E, tekse hiçbir önemi yok. Sil gitsin. Burada çift. Çiftse ne dedik? İçi. Yani yedi eksi x dediğin şey büyük eşit sıfır. Burada da x'i öbür tarafa atın. Bilinmeyenin önü pozitif olsun. yedi büyük eşit x. Yani tüm güçlerimizi birleştiriyoruz. Öyle bir x sayısı varmış ki yediden küçük olacak ve eksi ikiden de büyük olacak. Utanmayalım, bunları sayalım. Neler var? Zaten bize kaç farklı demiş. Eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. bir var. iki var. Bu böyle söver gibi gitti. yediye kadar. Ne derim? birden yediye kadar yedi tane var. sekiz, dokuz, on. Toplamda on tane x tam sayı değeri varmış deriz. Devamında toplama ve çıkarma işlemine geçtik. Toplama çıkarma yapabilmek için ne lazım? Köklü ifadelerde toplama çıkarma işlemi yapmak için kök dereceleri ve kök içleri aynı olmalı. Yani karekök karekökle toplanabilir. Küp kök küp kökle. Küçükken neydi? Elma elmayla, armut armutla. Burada da derecelerinin aynı olması lazım. Dereceleri aynıysa toplama işlemini yapabiliyoruz.
Dereceler aynı. İçindeki sayılar farklıysa toplama yapılmıyor. İçindeki sayılar aynı, dereceleri farklıysa yine toplama yapılmıyor. Şimdi burada kök on sekiz, kök elli, kök otuz iki. E burada içindeki sayılar farklı, dereceleri aynı. Hepsinin karekök. Ama içindekiler farklı. Ne yapacağım? Bunların hepsini bir şekilde kökün dışına çıkaracağız. Ne yapıyorduk? Bir şeyin karesiyle bir şey şeklinde yazmaya çalışıyorduk. on sekiz. on sekiz dediğim dokuz kere iki. elli. yirmi beş kere iki. Zaten bir yerden yakaladığınızda bakın ikiyi yakaladınız. O zaman hepsinde bir şey çarpı iki olacak. elli, yirmi beş çarpı iki, otuz iki, on altı çarpı iki. İkileri yakaladık. İş kolay. dokuz, dokuz dışarıya ne diye çıkar? üç. Yani bu kısım üç kök iki. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş kök iki, on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök iki. Burada toplama ve burada çıkarmamız var. Bundan sonra ne yapacağız? Zaten bak artık aynı. Kök iki, kök iki, kök iki. Sadece say. Yani topla ve çıkar önündeki katsayıları. Burada üç var. beş de buradan geldi. üçün üzerine beş ekledik. sekiz oldu. dört tane çıktı. sekizden de dört çıkınca dört tane kök ikimiz oldu. Şimdi bunları x gibi de düşünebilirsiniz. Ne olur? üç x burada var. beş x de burada var. sekiz x. dört x çıktı. O zaman geriye dört x kaldı ve olayı bitirdik. Devamında kırk sekiz. kırk sekiz nedir? on altı kere üçtür. on iki dört kere üçtür. Bak bu sefer de üçleri yakaladık. yetmiş beş, o zaman üçü koyacağız. yirmi beş kere üçtür diyeceğiz. Bunları kızmazsanız dışarıya çıkaralım. on altı. on altı dört diye çıkar. Olur size dört kök üç. dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök üç. yirmi beş beş diye çıkar. beş kök üç. Arada çıkarma. Şimdi yine sayalım bakalım. dört burada var. iki de burada var. altı. beş tane çıktı. bir. bir tane kök üç. O zaman olayı bitirdik. Toplama çıkarma için ne lazım? Kök dereceleri ve kökün içindeki sayılar aynı olacak. Aman dikkat. Şöyle bir toplama işlemi kesinlikle olmuyor. Kök beş artı kök üç kök sekize eşit değildir. Derecelerimiz aynı ama kökün içindekiler farklı, herhangi bir toplama yapamam. Ya da kök yediden kök ikiyi çıkarırsak kök beş kalmaz. Böyle işlemler yok. Kötü işlemler bunlar. Geldik yeni nesil bir sorumuza. Aşağıdaki şemada Melih'in evi ve okulu ile kütüphane arasındaki mesafeler göstermiş. Melih'in evi var, kütüphanemiz var ve okulumuz var. Ev ile kütüphane arası on iki kök beş yüz, uf kocaman. Kütüphane ile Okul arası da on kök dört yüz beş. Melih ne yapmış? Melih evden ilk olarak okula. Okuldan sonra da kütüphaneye gidiyor. Buna göre Melih toplam kaç metre yol almıştır? Ne yapıyor? Evden önce hop okula gittik. Ne aldık yani? on iki kök beş yüz aldık. Artı on kök dört yüz beş aldık. Evden hop okula gittik. Ardından okuldan da diyor. Okuldan sonra da kütüphaneye git. Okuldan da hop kütüphaneye gittik. Yani bir tane daha on kök dört yüz beş olduk. Ne oldu? Önce evden okula git. Ev okul arası burası var ve burası var, yazdık onları. Ardından okuldan da hop kütüphaneye ders çalışmaya git. Bunları nasıl toplarız? Bir kere kökün içi aynı değil, köklerin içini aynı yapacağız. Yani bu kök beş yüzü, kök dört yüz beşi ve kök dört yüz beşi dışarıya çıkaracağız. beş yüze şunu desek yüz çarpı beş olur. beş yüz yüzde on diye dışarıya çıkar mis. Şimdi burada biz beşi yakaladık ya. Buraya beşi yazalım. Gidelim dört yüz beşi bir beşe bölelim. Ne olur? sekiz kere bir kere seksen bir. O zaman buna da seksen bir çarpı beş deriz. Aynı şekilde seksen bir çarpı beş deriz. Burada beşi yakaladık. Diğerlerinde de beş var mıdır acaba? Bir kontrol edelim. Evet, varmış. Sonra yüz dışarıya on diye çıktı. Burada on iki var. Bu da dışarıya on diye çıktı. Bir de içeride garibim çıkamayan kök beş var. Artı dışarıda on var. seksen bir dokuz diye çıktı. Öbür garibim yine çıkamadı. Aynı şekilde dışarıda on, bu dokuz diye çıktı. Öbürü çıkamadı. Bu kocaman kocaman sayıları çarpalım. Burası yüz yirmi. yüz yirmi kök beş artı on kere dokuz doksan kök beş. Burası da doksan kök beş. Zor işlemi yapalım. Toplayacağız. yüz yirmi doksan da burada var. iki yüz on mu yaptı? bir doksan da burada var. üç yüz kök beş metre demek ki yol almış Melih. Bayağı da almış. Yaklaşık olarak nedir? Hemen onu da hesaplayalım. Kök beş dediğimiz şey yaklaşık olarak iki virgül iki idi. Bunları kesin bileceğiz. üç yüz ile iki virgül ikiyi çarparız. Ne olur? Bu sıfırı bu virgülü götürür. yirmi iki ile otuzu çarparız. yirmi iki ile üçü çarpsak altmış altı, bir de sıfırımız var. O zaman yaklaşık olarak da altı yüz altmış metre yol almış. Burada yaklaşığı sormuyor ama yine de olsun, eski bilgilere hatırlatma olsun.
Çarpma ve eşlenik. Çarpma dediğimiz şeyi biz ne zaman yapabiliriz? Çarpmayı da yapabilmemiz için temel şartımız, bölme için de geçerli bu, kök dereceleri aynı olacak. Bu yeterli. Toplamadaki gibi kök dereceleri ve içindeki sayıların aynı olması değil. Sadece kök dereceleri aynı olsun, kafi, yeterli. Sadece kök dereceleri aynı olacak ve içleri çarpacağız. İyi, çarpalım. Bu da şöyle olacak. Kök içinde dereceler aynı mı? Burada iki var, burada da iki var. Aynı, güzel. üç ile beşi çarptın. üç kere beş, on beş, olayı bitirdik. Burada bunları çarpacağım. Önce kök dışı sayıları çarp. üç kere iki, altı. Bu cepte. Sonra da kökün içindeki sayıları çarp. beş kere iki, on. Demek ki burası da altı kök onmuş. Gerçekten çok basit. Peki eşlenik nedir? Eşlenik dediğiniz şey sizin avukatınızdır. Köklü olan sayıyı kökün dışına çıkaran, hapisteki adamı hapsin dışına çıkarana eşlenik diyoruz biz. Eşlenikler nasıl bulunur? Sadece köklü biçimde tek başınaysa kare köklü kök beş. Kök beş biçiminde olan bir ifadenin eşleniği kendisidir. Yine kök beştir. Bunları çarparsanız kök beş ile kök beşi çarptık. Kök yirmi beş olur. yirmi beş neyin karesi diye sor bakayım içindeki sese. yirmi beş neyin karesi? beşin karesi ve bunun ikisinin çarpımının sonucu beş çıkar. Kök yedi artı kök iki. Bunun eşleniği nedir? Sadece ortadaki işareti değiştiriyoruz. Artının zıt işaretlisi eksidir. Kök yedi eksi kök iki bunun eşleniğidir. Peki hocam ben bunları çarparsam ne olur? Hep kareleri farkı olur. Kök yedinin karesini alırsınız. yedidir. Eksi kök ikinin karesini alırsınız. ikidir. Çıkardığınızda yediden iki çıktı. beş. Burası her zaman çıkarma olur. Hiçbir zaman toplama olmaz. Hep çıkarma. Kök üç eksi birin eşleniği. Arada eksi var. Bu sefer işareti değiştirdik. Artı oldu. Yani bunun eşleniği kök üç artı birdir. Bu ikisini çarptım. Ne olacak? Yine kareleri farkı. Kök üçün karesi üçtür. Eksi birin karesi birdir. Çıkardık. Sonucumuz ikiymiş. Devamında iki artı kök iki. Artının zıt işaretlisi eksi iki eksi kök ikidir. Çarptık bu ikisinin sonucumuz ne olur? ikinin karesi dört eksi kök ikinin karesi iki, o zaman iki imiş. iki kök üç eksi üç. Eksinin zıttı artı iki kök üç artı üçmüş. Çarptığımda karelerini alacağım. iki kök üçün karesi nasıl alıyorduk?
ikinin karesi dört, üç ile çarptık on iki, eksi üçün karesi de dokuz, çıkardık üç. Ve şunlara dikkat, ne dedim? Hep arada burada eksi olur. Şu eşleniği eksi olsa eksi, artı olsa yine eksi, fark etmez. Eşleniğinin işareti bu aradaki işareti değiştirmiyor. Aradaki hep aynı. Peki biz sorularda eşlenik gördük. Ne yapacağız? Bir kere öncelikle eşleniği gözünden tanıyacaksın. Soruya baktın, hemen diyeceksin ki aa, bunlar birbirinin eşleniği. Diyelim ki eşleniği tanıdık. Eşlenik gördük. Ne yapıyoruz? Eşlenik varsa ne yapacağım? Hemen eşlenikleri birbiriyle çarpmaya çalışacağım. Çünkü eşlenikler birbirleriyle çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur. Eşlenik akla gelecek ilk işlem çarpmadır. Sakın toplama değil, çıkarma değil. Çarpma. Akla gelen ilk işlem eşlenikte çarpmadır. Devamında ne demiş? M eşittir kök on iki eksi kök sekiz, N eşittir kök yirmi yedi artı kök on sekiz. Bunları bir düzenleyelim. M'yi düzenliyorum. Kök on iki. on iki ne? dört kere üç. dört dışarıya iki diye çıktı. iki kök üç. Eksi sekiz dediğiniz şey dört kere iki. dört dışarıya iki diye çıktı. iki kök iki. N'yi de düzenleyelim. yirmi yedi dokuz kere üçtür. dokuz üç diye çıktı. üç kök üç artı on sekiz de dokuz kere ikidir. Yani dokuz üç diye çıkınca üç kök ikidir. Bundan sonra ne yapabilirim? Ortak paranteze alırız. Öğrendik biz. Şurada kök üçler yok. İkiler ortak. İkiler ortak parantezine aldık. M dediğimiz şey iki parantezinde kök üç eksi kök iki. N dediğinizde bu sefer üçlerim ortak. üç parantezine aldığımda kök üç artı kök iki. Şimdi demeniz lazım. Hocam bunlar birbirinin eşleniği. E, eşlenik görünce ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Zaten bize de bak çarp demiş. Onu soruyor. Çarpalım bakalım. iki çarpı kök üç eksi kök iki çarpı üç çarpı kök üç artı kök iki. Sayıları çarpalım. Sabit sayılar. iki kere üç altı geldi cepte. Diğerleri eşlenik. Kök üç eksi kök iki, kök üç artı kök iki eşlenikti. Eşleniklerin çarpımı ne? Kareleri farkı. Yani kök üçün karesi üç eksi kök ikinin karesi iki. E oldu mu size burası bir? altı kere birden altı cevabımızmış. Yani Adana. Yazdık. M'nin yerine kök on eksi iki yazdık. Yazalım. Kök on eksi iki artı bir çarpı kök on eksi iki artı iki Kök on eksi iki artı üç. Bunları da düzenleyelim. Şu kısım kök on eksi bir. Eksi iki artı bir. Burada eksi iki artı iki gitti. Kök on kaldı. Bu tarafta da kök on eksi iki artı üç artı bir. Şimdi ne yaparım? Yine eşleniği görürüm. Kök on eksi bir ile kök on artı bir birbirinin eşlenikleri. O zaman utanma, bunları çarp. Zaten çarpım durumundalar. Çarpınca bu ikisinden ne geliyor? Kareleri farkı. Kök onun karesi on eksi birin karesi bir çarpı yanında da kök onunuz var. Kök ondan bir çık dokuz. Kök on işte bizim cevabımız Adana'ymış. Eşlenik köklü sayılarda çok önemli bir şey. Devam. Kök içinde m kare artı on dört eksi m kare artı iki, iki vermiş. M kare artı on dört artı m kare artı iki nedir? Aynı m kare artı on dört, m kare artı on dört, m kare artı iki, m kare artı iki. Burada ne var? Çıkarma. Burada toplama. Ortadaki işaret değişmiş. O zaman ne diyeceğim? Bunlar birbirinin eşleniğidir. Eşlenik görünce de hangi işlem geliyordu akla? Çarpma. O zaman çarp. Önce kızmazsanız şuna Adana'nın A'sı diyelim ve bunları birbiriyle böyle taraf tarafa çarpacağız. Çarpınca ne oluyordu? Hocam ben böyle tipsiz şeyleri nasıl çarpacağım? Çarpınca ne oluyordu? Kareleri farkı. Farkı. Kareleri farkını alacağım. Yani m kare on dördün kökünün karesi eksi m kare artı ikinin kökünün karesi eşittir iki çarpı a. Burayı da çarpmıştık. Kare kökü götürdü mü? Oldu size m kare artı on dört eksi yine kare kökü götürdü. Oldu size m kare artı iki eşittir iki çarpı a. Devam. Eksiği dağıt. M kare artı on dört eksi m kare eksi iki eşittir iki a. Utanma, ikileri götür. Yok, m kareleri götür. on dörtten iki çıkar on iki eşittir iki a. ikiye de böldüğünde demek ki a dediğin şey on iki bölü ikiden altıymış. Zaten gerçekten klasik soru, ne yaparsınız? Aşinalık olacak, bol soru çözdükten sonra hep şu sabit sayıları birbirinden çıkarıp buradakine bölersiniz. E on dörtten iki çıkar on iki, ikiye böl altı. Bak cevap altıymış. Tamamıyla vakit, zaman ayırdıktan sonra alışılacak sorular. Peki dört artı kök yedi, dört eksi kök yedi. Bunlar ne? Ortadaki işaret değişmiş. Bunlar birbirinin eşleniği. Benim bir şekilde bu eşlenikleri çarpmam lazım. Arada da çarpmam var. E bunların şuradaki dereceleri aynı. Kök dereceleri aynıysa ben bunları tek bir çatı altında toplayabilirim. Yani şöyle yazabiliriz. dört artı kök yedi Çarpı dört eksi kök yedi. Şimdi gayet güzel oldu. Bunlar birbirinin eşlenikleri. Eşlenikleri de çarpacağız. Kök içinde eşleniklerin çarpımı kareleri farkı dördün karesi on altı eksi kök yedinin karesi yedi. on altıdan yediyi çıkardık. Ne oldu? dokuz. Kök dokuz nedir? üç. Cevabımız Adana'dır. Unutmayacağız. Eşlenik gördük. Akla gelecek ilk işlem çarpma işlemidir.